Assassin's Creed kod adı Red, çok pardon Shadows resmi bir şekilde on beş Mayıs'ta ortaya çıkacak. Selamlar herkese. Ubisoft akşam saatlerinde Assassin's Creed Shadows'la alakalı, yani kod adı Red'le alakalı resmi bilgiler paylaşmış oldu. C G I trailer on beş Mayıs saat akşam yedide gelecek ve trailer'ın uzunluğu üç dakika kırk dokuz saniye olacak. Yaklaşık bu anı üç yıldır bekliyordum ben ve gördüğüm anda bir anda şaşırdığımı söyleyebilirim. Sizlere daha önceki sızıntılar içerisinde bu oyunun, yani kod adı Red'in isminin değiştiğini ve Shadows olabileceğini söylemiştim. Burada da kaynağımız doğru çıktı. Oyunun ismi Assassin's Creed kod adı Red'den Shadows'a güncellenmiş oldu. Aynı zamanda çıkış tarihiyle alakalı da bir sızıntı olduğu söyleniyor. on beş Kasım, ama bunun doğru olduğu ile alakalı pek fazla bilgi elimizde yok. Peki daha neler oldu? Şimdi Shadows özel bir siteye sahip şu an için. Girdiğiniz zaman da kendinize görebilirsiniz. Aynı zamanda bu site içerisinde gizli mesajlar da Ubisoft tarafından konulmuş durumda. Şimdi sizlerin ekranına birkaç tane görsel veriyorum. Büyük ihtimalle birkaç gün içerisinde bunların anlamı da çözülecek diye düşünebiliriz. Ama baktığımız zaman şu an elimizde resmi bilgiler var. Bir tane fragman var. Ekstra üstünde gizli mesajlar var ve Assassin's Creed Shadows gümbür gümbür geliyor. Ubisoft aynı zamanda Haziran'da oyun içerisinden resmi görüntülerini de, yani oynanış görüntülerinin de geleceğini söylemiş oldu. Bomba patladı diyebiliriz sonunda. on beş Mayıs'ta olacağını ya da on beş Mayıs'a kadar olabileceğini düşündüğümü söylemiştim sizlere yirmi üç Nisan'dan sonraki video içerisinde ve on beş Mayıs tarihi de özel bir tarih aslında. on beş Mayıs tarihinde Ubisoft'un yatırımcı almak için yatırımcılara özel bir toplantısı var ve bu toplantı aslında güçlü bir şekilde girip son zamanlarda düşen marka değerlerini de Shadows'la birlikte yükseltmeyi düşünüyorlar ve aslında bunu düşündüğümü söylemiştim ve olabileceğini söylemiştim. Yani çok fazla şey söylüyoruz. Çoğunluğu oluyor, birkaç tanesi olmuyor. Bunlardan bazı oyunlara örnek verebiliriz, Last of Us Part iki gibi. Ama şu anlık bilgi şu yönde: on beş Mayıs saat akşam yedide Assassin's Creed Shadows, yani kod adı Red, resmi bir şekilde ortaya çıkacak. Ben de sizlere o videoyu inceleyeceğim ve yansıtacağım. Aynı zamanda büyük ihtimalle de canlı yayında olurum diye düşünüyorum. Hemen de kanalı takip etmeyi, videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay.